Mira, konuşabilir miyiz?
Hayır.
Ama her şeyi yanlış anladın.
Bugün o kızın yanında mıydın?
Evet ama...
Sana bir tek bana yalan söylersen her şey biter demiştim.
Yalan söylemedim.
Kitapçıya senin yanına geldiğim gün öğle yemeğine o kızla dışarıya çıktın mı? Bana yalan söyledin.
Hayır.
Seni bir daha görmek istemiyorum.
Mira. Mira, böyle olmaz.
Bırak.
Böyle olmaz.
Bırak kolumu.
Sen bu akşam çok üstüne gitme istersen. Ha?
Sana ne oluyor lan? Fırsatçı, sana ne oluyor?
Yeter! Yeter! Tozlu deride değilsin.
Arar bu gözlerim bıraktığın yerde mi? Beni yazar bu sözlerim, söylesene değdi mi? Seyit Ayıp, Ahmet Yıldız, Ben hala efendiyim. Benden size gelsin. Saygılar. Kapım açık değil ki sevgilim, seni arar bu gözlerim, bıraktığın yerde mi? Beni yazar bu sözlerim, söylesene değdi mi? Senin olsun sevişmeler, ben hala efendiyim. Eğer bir gün gelirsen kapım açık değil ki sevgilim. Şimdi aşkı yazdığım bu sokaklarda yalnızım ve ansızın bir güneş doğar. Biter mi karanlık? Sabırsızdı benliğim. Bugün de tıpkı dün gibi. Beklediğim sensen eğer her bir zaman zarardı. Anladın mı canım sen, ben yazarken de ağladım. Anladım ki sonunda lan senin aşkın yalandı. Sakin olmak istedim fakat seninle başladı. Şimdi dinle bu sözleri, ayıktıysan bu tarzı. Anlatamadım bu yazdıklarımı, yazmak istedim yalnız yazmak. Anladım ki lan sen de yalansın, yalanlarınla bir hayat kurarsın. Uzun zamandır adam yalnız, dört duvarda ansızın bir çığlık. Issız sokaklarda ben yalnız, beyciler dedim hep de karanlık. Bana Kastın neydi anlamadım. Kaç can verdim sen anlamadın. Lakin sana yazdım, beni dinle. Anlattım seni çok sessizce. Ellerin benden uzak yerde, gönül koydum artık bu sevgiye. Dargınım insanlara çok kardeş, darbe vurdular bu kalbe tek tek. Seni arar bu gözlerim, bıraktığın yerde mi? Beni yazar bu sözlerim, söylesene değdi mi? Senin olsun sevişmeler, ben hala efendiyim. Eğer bir gün gelirsen kapım açık değil ki sevgili. Yazdığım bu her satırda biz bizeydik kardeşim. Yıkılmadık bugün de ve eyvallah etmedik. Ve beycilerde 10 seneydi, hiç kolay geçmedi. Bu bazen hayat öyle geldi böyle geldi bitirdi. Esen bir yel alıp gitti esti kalbim ansızın. Bu benliğimse ölmek için bir hayli sabırsız. Karanlık anne boş ver, odamda yok yaşantı. Bir sabah gelirsin öyle boş bir sayfa kalıntı. Can yaktım ve de can çıktı bugün. Aşka dair artık yok bir sözüm. Yanlışları hep görmek yerine kör olsaydı keşke kardeş bu gözüm. Düzce'nin her bir tenha köşesi buram buram bir sevişme kokuyor. Ya da kardeş kardeş bir mekanda ellerinde hep bir duman dönüyor. Sakin olmak istedim ben anne, lakin olamadım, affet bu gece. Bana ne yaptığımı soruyordun hani, 18 yılımı yazıyorum anne. Öyle güzel böyle güzel başkan, aynı sözümle biter bu parça. Tek bir isteğim var sizlerden, kullanmasın maddi insanlar. Seni arar bu gözlerim, bıraktığın yerde mi? Beni yazar bu sözlerim, söylesene değdi mi? Senin olsun sevişmeler, ben hala efendiyim. Eğer bir gün.